Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte beraber e, portakallı kakaolu bir kek yapacağız. Ama nerede? Tavada. Tabii ki. Malzememiz de burada. İşte görüyorsunuz malzemeleri. Ve şimdi yumurtamızı kıracağız. Bir, iki ve üç. Şimdi şeker şurada. Sekiz ilave ediyorum. Ve çırpıyorum. Şimdi yarı sütü ekleyeceğiz. Önce yağ, sonra süt. Döktük. Evet. Ve yavaşça çırpacağız. Ve bu tarifi çok pratik, size denemelisiniz tavsiye ederim. O unumuzu da ekliyoruz. Bir de kabartma tozu ekliyoruz. Şekerli vanilya ekliyoruz.
Tamam. Bir de kakaomuzu ekliyoruz. Şöyle. Bir paket kakaomuzu ekledik. Sevgili takipçilerim. Ve portakal rendesi. Şimdi ve bu e, çok kolaydır tarifi. E, hemen bir çırpıda yaparsanız sevinirim. E, yorum kalbi. Beğeni isteyin ben sizlerden. E, e, evet arkadaşlar. Ve arkadaşlar yağlı kağıdı koyacağız. Ben birazcık yağ ekliyorum. Tamam. Ve her yeri yağlayacağız. Tamam.
Ve şimdi ne yapıyoruz? Yağlı kağıdı. Biz niye koyduk? Çünkü tavamız yanmasın diye dizelim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, koyduk. Ve şimdi üstüne kekimizi de dökeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve şimdi ocakta çok kısık derecede ısıtacağız. Ben kapağını da kapatıyorum. Ve şimdi arkadaşlar, ocağımız da kısık ateşte pişecek. Ve arkadaşlar pişmiş hali böyle kekimizin yirmi dakika e, pişti. Ve şimdi ters çevireceğiz. Ve şimdi ters çevireceğiz. Şimdi ben bu yağlı kağıdı atacağım. Evet, çok sıcak. Evet. Ve kekimiz gü- güzel mi? Nasıl? Ben sana yorumlarınızı bekliyorum. Ve şimdi pudra şekeri dökeceğiz. Süsleyeceğiz. Güzel olacağını umuyorum. Bence. Çünkü bu tarifi deneyin. Ben zaten tarifi yazıp paylaşacağım.
Dök. Ve şimdi lezzet testi yapacağız. Güzel oldu. Ve ben de koydum. Ve bakalım. Tamam. Hmm, mükemmel. Bu tarifini alın, yapın. Yorumunuzu bekliyorum ben. Ve size afiyet olsun. Ve krema da bu. Ve çok lezzetli, çok mükemmel. Tavsiye etmeyi e, tavsiye ediyorum ben sizlere. Paylaşmak istedim. Mis gibi. Ve size afiyet olsun.